Çeyrek birim çemberde gördüğün gibi şu gördüğün uzunluk bir birim. Şurası alfa. Yani bize ne soruyor orada gördüğün gibi limit alfa sıfıra giderken üç a'nın alfanın küpüne oranı soruyor. Yani bizim şu alanı alfa cinsinden bulmamız lazım. Şurası kosinüs alfadır malum. Birim çembere değdiği noktadan aşağı indiğimiz zaman ki başlangıç noktasıyla şu nokta arasındaki uzaklık kos alfadır. Şurası gördüğün gibi sin alfadır. Değil mi? Bunlar tanımlar. Dolayısıyla şu alan, şu üçgen alanı bir eksi kos alfa ile sin alfanın çarpımının yarısıdır. A yerine yazıyoruz o limit değerinde. Limit alfa sıfıra giderken üç çarpı bir eksi kos alfa sin alfa bölü ikinin alfanın küpünün oranı iki alfa küp yapar. Yapmamız gereken şu kosinüsü sinüs cinsine çevirmek. Yani üç çarpı bir eksi yarım açı formüllerini kullanıyorum. bir eksi iki tane sinüs alfa bölü ikinin karesi değil mi? Çarpı sin alfa bölü iki tane alfanın küpü. Gördüğün gibi eksi dağıtacak olursak birden kurtulmuş oluruz. iki çarpı üç çarpı sinüs alfa bölü ikinin karesi çarpı sinüs alfa bölü aşağısını ne yapıyorum? Aşağısını gördüğün gibi iki çarpı alfanın kare alfa diye ayırıyorum. İkilerimiz gitti. Şimdi o yukarıdaki tanımlar devreye giriyor. Limit x sıfıra giderken sinüs x bölü x birdir. Limit x sıfıra giderken sinüs ax bölü bx a bölü b'dir. Burada da o format var. Kareleri var. Alfanın katsayısı bir bölü iki, alfanın katsayısı bir, bir bölü ikinin bir oranı bir bölü iki karesini alırsam bir bölü dört. Şunun limit değeri bir bölü dört. üç çarpı bir bölü dört sinüs alfa bölü alfa da tabii ki bir. Dolayısıyla cevabımız üç bölü dörttür.